Ben aman oğlum ben diyemeyeceğim. O şeker oğlum.
Biricik konuş ve.
Oh biricik oğlum diyemeyeceğim. Diyemeyeceğim. Ben bilmiyorum Ayşe.
Adın ne senin? Ayşe. Kaç yaşındasın sen?
60-70 ben de ula değil.
Yaşlı mısın yani?
Yaşlıyım oğlum.
Sen nerelisin?
Çobanköy'de.
Çobanköy'den geldin buraya.
Buraya geldim.
Nasıl, böyle sürekli gelir misin sen?
Hayır, sürekli gelmeyen ya. Benim kayınlam bu ablam köyünde. İşte şenlik var diye geldik.
Nasıl, güzel mi, sevdiniz mi?
Çok güzel, çok sağ olun. Daha nasıl olacak? Daha nasıl olacak? Pek iyi oldu pek. Sağ olun hepiniz de.
Peki Çobanköy'de yapılır mı böyle şeyler?
Yapılmıyor canım böyle. Böyle olmuyor. Okulda oluyor biraz. Böyle olmuyor.
Burada çok güzel olmuş herhalde.
Burada he, burada dede var. Dede böyle şey seviyor şimdi.
Kim dede?
İbrahim dede. İbrahim dede var da bu şenliği seviyor ezelden.
Teyze, köyde neler yapıyorsunuz? Çalışıyor musunuz?
Çalışıyoruz, enişberlik işliyoruz.
Evet. Ne yapıyorsunuz? Ne ekiyorsunuz?
Arpa buğday ekiyoruz, açık bahçelere ekiyoruz, eğlence, ha öyle eğliyoruz kendimizi. İyi gali, hadi gali.
Bitmez. Türkü söyle.
Aa, o şey, ah oğlum diyemem.
Şarkı söyle bize.
Öl verin derkene.
<laughs>
Eğlence, ha öyle eğliyoruz kendimizi. İyi gali, hadi gali. Eğlence, ha öyle eğliyoruz kendimizi. İyi gali, hadi gali.